sağlıklı hisselerle yola çıkmak çok daha az stres yapıyor insanda.
Peki. Arkadaşlarımız bizi ne kadar sevdiğini söylemişler. Biz de sizleri çok seviyoruz. Harun Bey Koç Holding'i sormuştu.
Şimdi Koç Holding tarafına baktığımızda hisse senedinde bir süredir biraz böyle konsolidasyon, yavaş yavaş böyle bir düzeltme eğilimi vardı. Fakat son mesela 3-4 gündür hisse senedinde artık bu düzeltmenin sonuna geldiğini görüyoruz ve özellikle de hisse senedinde 58 fiyattaki direnç seviyesi kırılmasıyla birlikte işte biz bu yayınları her hafta yapmış olsaydık 3-4 gün önceki bizim radarımıza girecekti. Yani paylaşmış olacaktık yatırımcılarımızla.
Suçlu hissettim şu an kendimi.
Evet. 3-4 gün önce yaklaşık 58-50 seviyesini, hatta 3-4 gün demeyeyim, 2 gün önce 58-50 direncini kırmasıyla birlikte ve ciddi para hareketiyle, para girişiyle birlikte şimdi bu hissede yeni bir yükseliş başlamış. Daha yükselişin daha başlangıcı gibi görünüyor. Burada büyük bir ihtimalle 70 fiyat seviyelerine doğru buradaki fiyat hareketleri devam edebilir. Burada geri dönüşlerde biraz önce bahsettiğimiz 58-50 hatta ya da biraz daha yukarısı 60 fiyat seviyesi şu anda destek olarak karşımıza çıkacak. Buranın geri, yani şimdi her şey güzelken güzel konuşmak kolaydır. Bunun bir de tersi var. Onları şimdi yaşanmaya başladığı zaman önümüzdeki günlerde kendimizi nerede korumamız gerektiğini de, hangi seviyelerde korumamız gerektiğini de açıkçası bilmemiz gerekiyor. Burada 60 fiyat seviyesi geri dönüşlerde önemli bir destek olacak. Buranın altına indikten sonra kademe kademe 58-50, biraz önce söylediğimiz asıl burada tekrar yeni trendin başladığı seviye, buranın altına inmemesi gerekiyor. Çünkü 58-50 seviyesi yaklaşık olarak hisse senedinin 8. Evet, hatta 9. aydan itibaren içinde bulunduğu bir formasyonun bitiş noktasıydı arkadaşlar. Yani orası kırıldığı andan itibaren buradaki oluşan formasyonun artık yukarı doğru kırıldığı ve trendin devam edeceği anlamına geliyordu. Ve şu an için zaten bunu uygulamaya başladı. Özellikle bugünkü para girişi ve işlem hacmiyle birlikte ciddi rekor bir işlem hacmi yaşanmış. Burada yükselişin böyle 70'lere doğru devam etmesi, hatta daha yukarı seviyelere doğru devam etmesini ben açıkçası beklerim.
<clears throat> Peki, ben de küçücük bir şey söyleyeyim. İsmi Çaylak Borsacı olan arkadaşımız ve Kaya Bey, sanırım yatırım hesap açmakla alakalı birkaç sıkıntı yaşamışlar. Bana sosyal medya hesabımdan ulaşabilirseniz mesaj atın. Ben size yardımcı olayım. En azından iletişim bilgilerini arkadaşlarımıza iletelim. Hemen.